Meşeliklere doğru gidiyoruz.
Arabayı çıkarmış.
Nurettin amcayı almaya gidiyoruz.
Arabayı çıkarmış. Onunkiyle mi gideceğiz acaba?
Bilmiyorum, bugün ilk defa böyle biraz öğlene yakın gidiyoruz. Normalde hep 7'de 8'de yola çıkıyorduk ama bugün saat 10'u geçiyor. Bakalım. Şimdiden değişik bir gün.
Dün yağmurdan gidemedik. Bugün de gitmezsek sıkıntıdan patlarız bir hafta boyunca.
Evet, anlıyorum. <laughs>
Dur, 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 dur.
Kaç kilometre yürüdü acaba bunlar?
Ara. Bunlar sana söyleyeyim. Van var ya, Van'dan buraya yürüyorlar. Van.
Değil mi?
He. Yaklaşık 450 kilometre falan.
Yollarda doğuruyorlar.
Doğru. Ondan sonra malları alıyorlar, arabaları var, şeyleri var. Bayanlar böyle eşeklerle beraber onlara ekmek, yemek yapıyor. Onlara paralel yürüyorlar.
Hmm.
Mesela bunlar çölde yürüyor. Onları yemeği götüren, şeyi götüren arabayla onlara yakın yürüyor.
Hmm.
Yani
Doğru, şirket. Çok iyi.
yani birbirine gitti daha bir yukarı çıktım. Hani ben abi yetişemedim, yetişemedim. Tepeye kadar vardım. Bir tane keklik vurdum. Gerisi nereye gitti bilmiyorum. Hepsi uçtu yani. Yani demek göç halindeyler. Bu ne?
Şimdi arabadan geçen de geldim ses. Ne o? Bir şey sürtüyor herhalde.
Allah Allah. Çamur mu sürttü? Çamur. Çamura girmedi ki. İşte abi. Bu.
Yani 2-3 sene önce falan değişti.
Yok, o sene bir şey olmaz. Kaç numara bu araba şimdi?
Ha?
Sen az gaz versen mi? Yok, ben ondan gideyim.
Takoz tamam. Oraya geçersek mevzu tamam. Tüfek emniyette.
Bu tehlikelidir ha. Dikkat edin. Şuraya basmayın.
Tüfeği ver istiyorsan bana.
Kalsın, tut elini.
Şey bana ver.
Tüfekten tut. Heh.
Bıraktım.
Tamam. Bırakabilirsin.
Benim çizmem var. Girebilir mi? Kendim gibi çizmem de. O zaman şu.
Şimdi nereden? Şuraya basayım.
Şuraya.
Tamam. Benim tamam. Sefer da alalım.
Bol şans. Sefa Hoca eline ver.
Şuradan basıyoruz.
He. O taşa bas. Şu taşa.
Elini ver.
Şuradan.
Elini ver, elini ver.
Hop, hop, tamam. İyi hadi geçtik.
Macera.
Direktmen keklik bölgesine gidelim mi?
Yani
O geçen sefer kaldırdığımız yer.
gidelim oraya doğru.
Şimdi buralara uyanlarsa gidemeyiz.
Yaparsa. Aynen.
Vururuz. Vurduğumuz yerlerden dönelim.
Bu taraftan çıkıp karşıdan mı bu tarafa dönüyoruz?
Evet. Şimdi belki bu taraftan kalkar.
Ha.
Kalkarsa zaten o tarafa verir. Kendi o oradan geri döner.
Oradan döner geliriz. Hop. Aynen bak, pek çamurla muhatap olmayacağız bugün.
Yapraklar kaymayı da önlüyor.
Evet.
Neymiş?
Allah şu yatağın güzelliğine bak. Şuralar gözüküyor mu? Bilmiyorum. Süper. Kekliklerin yatakları buralar.
Vardık.
Evet.
Şu mesela şu çanak. Değil mi?
Ya burada yat. Mesela normal zamanda şurada sürü olmasa burada keklik yatma ihtimali çok yüksek yani.
Tavşan da yatma ihtimali yüksek değil mi?
Tavşan.
Evet, tel var burada.
Şimdi dün akşam yağmur yağdı ya.
Ha.
Dün full yağmur yağdı. Tavşan şu an yüksekte nerede rüzgar alıyor orada. Kurutacak ya kendini.
Öyle mi?
Ha. Ha.
Şaşırdım.
Şu anda rüzgar peşinde. Geçen rüzgardan kaçıyordu. Şu an rüzgar peşinde kendini kurutacak.
Allah Allah.
Ama sadece o 2-3 tane 4 tane değil.
Şimdi yine gitti. Şimdi yine gitti.
Onları onu gördüm.
Ötüyorlar. Nasıl ötüyorlar ama?
Bayağı canlı.
Ha?
Bayağı canlı geliyor sesleri.
Evet.
Yok ya. Şuradan gidecektim. Buraya döndüm ya. Ağacın arkasında kaldı. Yok. O kadar güzel kalktı ki. Yani ağaçların arkasında kaldı. İşte böyle de çok gitti ya. Yarısı da böyle gitti. Yok abi, 6-7 tane gitti oraya. Ben hepsini gördüm gittiği yeri. Aha. Çok iri. Mükemmel bir kuş. Mükemmel. Çok iyi. Çok iyi kuş. Çok canlıymış, pardon ya. Şunu bir halledelim.
Hemen keselim.
Ah.
Evet, bir kınalı keklik aldık.
Evet. Kınalımızı aldık. Kestiğim için çok kanını da bu tarafı göstermek istemiyorum.
Erkek mi dişi mi?
Sürüyü oradan kaldırmıştık. Erkek diye düşünüyorum. Şuradan mahmuzlar çıkmaya başlamış. Aynen. Yani iri bir horoz.
Evet.
Yani açıkçası beklediğimden büyük çıktı. Sürüyü dağıttık buralarda. Buradalar. RC S4. Aha yürüyor. Ya yavrum. Oh.
5 dakika içinde 5 dakika içinde ikinci kekliğimizi de aldık. Evet.
Bir tane daha uçtu aslında.
Şu tarafa uçtu.
Aynen.
5 dakikada kotayı doldurdum.
5 dakikada
Artık tavşan.
Böyledir keklik.
Keklik odasını doldurduk.
Yayıldığı zaman çabuk kalkmıyor. Tam insanın önünden kalkıyor.
Öyle valla.
Almasan olmazdı. Onu koy. Poşet var mı? Poşet de yok sende.
Parçalanır ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şunun dibinde de var galiba. Kaya değilse.
Mantar var şu kadar.
Devasa mantarlar.
Arabaya doğru geçiyoruz. Birkaç tepe. Önümüzde araba. İki keklik aldık bugün kınalı. Yani buradan önümüze bir şey çıkarsa artık. Çıkmazsa arabaya doğru geçiyoruz.